Hoş geldin, sefalar getirdin, nurunla, güzel enerjinle geldin.
Hoş bulduk. Sağ ol. Teşekkürler. Sağ ol Ender'cim.
Ahmet abicim sen tasavvufa hayatını vermişsin.
Evet.
Ee, burada şarkı çok güzeldi. Oturdum hakikaten. Ee, sağlıklı bir erkek kadına aşık olur. Veya sağlıklı bir kadın bir erkeğe aşık olur. Dediğin gibi gözüne, <clears throat> dudağına, duruşuna aşk deriz. Fakat e, bize biraz bahseder misin aşktan? Biz esasında hiçbir şeyi yaratamayız. Yaratma sıfatı sadece Allah'a mahsustur, değil mi? Yanlışsam söyleyin. Dolayısıyla bence biz aşkı bile esasında yaratamayız. Orada Allah bize şey mi diyor, yani o duyguyu yüklüyor, o yazılım programını, o enerjiyi yüklüyor. Karşı cinsi gördüğümüzde e, o elektrik akımı oluyor. Peki o aşkın derininde ne var? Esasında neye aşık oluyoruz biz?
Şimdi e, yaratmak Allah'a mahsustur deyince bir yerlerde bir Allah yaratırsınız. Bir potansiyelde bir Allah yaratır, ötelersiniz. Halbuki Cenab-ı Hak bugün e, genelek, e, genelekte e, pot, Ahadüs Samet olarak algıladığımız, bundan alakam yok herhalde değil mi? Benim burada mikrofonum var.
Yok yok, mikrofonunuz var, yaka mikrofonunuz.
Ahadüs Samet olarak algıladığımız bugünkü e, bilimin ortaya koymuş olduğu kuantum potansiyel diye de bir e, olguyla baktığınız zaman her zerrede Cenab-ı Hak bütün marifetini, bütün kudretini, bütün muradını açığa çıkartıyor. Onun için Allah zerrede Allah'lığını yaparak bütün mükevvenatı yaratıyor. Yani sen aynı zamanda yaratansın ama enderliğinle değil. Ender gibi görünen Cenab-ı Hakk'ın kuvve-i kutsiyesiyle bunu başarıyorsun.
Bir yansıması.
Yani yansıma dediğin zaman da burada bir potansiyel, burada bir başka bir şey, onun yansıması gibi değil.
Onun bir zerresi.
Onun içinden, onun özünden açığa çıkan bir şey.
Evet.
Bir kere biz e, inanç sistemimiz olarak bunu doğru dürüst oturtmadığımız takdirde ne dini anlarız, dinin yaşam ve en incelmiş algılanan hali tasavvufu anlarız, ne de eşyanın hakikatini anlarız. Birbirimizi anlayamayız. Tamamen böyle bir e, tesadüfi bir e, merhabadan öteye gidilmez. Ama ben sende Cenab-ı Hakk'ın esmasının terkibinden başka bir şey görmüyor isem, sen benim için hiçbir zaman öteki olamazsın.
Evet.
Bunu algılamak lazım. Ötekisizlik siyasi bir e, argüman olmanın ötesinde varlıksal bir meseledir. Varlıkta öteki diye bir şey yoktur. Ahadüs samet olan sadece ve sadece, bak ne diyor? La ilahe illallah. Allah'tan gayrısı yok demek. Bunun cevabını bu kadar, kısacık bu kadar verilebilir.
Evet.
<laughs> Yoksa bu günler seneler konuşsan bitmez.
Ama aynen öyle. Ama aşk hayatın temeli, sevgi hayatın temeli. Çünkü hepimiz e, aşk ve sevgi üzerine var olmuşuz. O nedenle konuyu şuraya getirmek için de söyledim.
Zaten bu, zaten senin söylediğin e, hadisenin özünde bu kendi kendileniğin, kendi kendini sevmesi, kendi kendinin o muhteşem aşık olanı, e, olunacak olan varlığını açığa çıkarmasıdır.
Kalp.
Onun için e, göresel birimlerin, sen ve ben gibi görünenlerin birbirinin özünü gördüğü takdirde aşık olmamaları mümkün değildir.
Evet.
Burada kadın erkek, erkek erkek hiç ayrılmaz.
Özü. Evet, öz, özü bahsediyoruz.
Önemli, önemli olan varlıktır.
Özde zaten ne cinsiyet var, hiçbir etnik köken, hiçbir şey yok özde zaten.
Tabii. Yani bunu hem manevi olarak, hem varlıksal olarak, hem de sosyal olarak, sosyal yaşam biçimimizdeki o şu içinden geçtiğimiz sürecin anlamını tam ortaya koymak, tam onu domine etmek için söylenmesi gereken önemli şey senin sorduğun bu hadisedir.
Ya evet. Tamam. Şimdi arkadaşlar Ahmet Özhan geliyor deyince çok güzel bazı görüntüler hazırladılar. Bir bakalım.
Ahmet Özhan.
Vazgeç söyleme artık, hatırlatma mazideki aşkımızı.
Polis bir babanın oğlu olan sanatçı Urfa'da dünyaya geldi. İlk kez bin dokuz yüz altmış sekiz yılında sahne aldı. Genç yaşına rağmen eşsiz sesiyle dinleyenleri büyüledi.
Her bir bakışında neşe buldum, her bir bakışında.
on yedi yaşındayken dönemin en popüler gazinosu olan Maxim'in prensi ilan edildi.
Hey, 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 hey.
Sadece sesiyle değil, sinema ve televizyonda yaptığı çalışmalarla da ses getirdi.
Hayır, sen Nevin olamazsın.
Ben buyum işte. Bu yaşamı, bu zenginliği seviyorum.
Büyük kalabalıklara söylediği konserleri her zaman hınca hınç doldu. Bir iftar yemeğinde hayatı değişen sanatçı, tasavvuf müziğiyle de hayatına yeni bir yön verdi. Ahmet Özhan, şıklığı ve beyefendi kişiliğiyle sanat camiasına örnek teşkil eden nadir isimlerdendir.
Evet, tekrar hoş geldiniz. Şimdi dedik ki Yüce Yaratan'ın, Allah'ın yarattığı her şeyde bir enerji var. Şöyle bir manava doğru gidelim mi? Bir bakalım bu mevsim neler, e, neler söz konusu.
Evet.
Siz böyle buyurun isterseniz. Ceyda,
Yeşil her zaman re- renk,
mutfağında ne eksik olmaz? Ahmet Özhan Mayıs ayında, Haziran ayında neyi sever? Kavunu mu, karpuzu mu, domatesi mi? Yani gittiği bir manava gittin ne alırsın?
yani yani hepsi e, bizim için renkliler başta olmak üzere sebze ağırlıklı olabildiğince, e, bol meyve, E, limon
Sebze ağırlık. Şimdi limonu çok duyacağız Ahmet abi. Limon o kadar büyük bir şifa kaynağı ki özellikle limonun artık kabuklarını da limonatalara, rendeleyerek e, kurabiyelere birçok şeye katmakta fayda var.
zaten aslında özünde limon, lim, limonatanın gerçek yapılışında mutlaka rendelenmiş olan e, şekerle böyle özelleştirilmiş olan şeyler.
Kansere karşı koruyor limon. Evet. Değil mi hanımlar? Limon kabuğunu daha çok kullanın. Erkan Topuz hocamız diyor ki limon başta olmak üzere <clears throat> mandalinanın, özellikle mandalinanın kabuğunda da çok büyük şifa aldığı, kansere karşı koruduğunu söylüyor. Gelelim kimi darı der, kimi mısır der. Artık yavaş yavaş çıkmaya başladı. İnşallah G D O'suzunu bulursanız eğer e, bu da çok faydalı. Oldukça güzel. Yer misiniz ara ara evde mısır haşlanır mı veya?
Çok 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 severim, çok severim. Yani evde de e, haşlanır ama o sokakta hani kazanda var ya, onu gördüm mü kestane bir o iki <laughs> kaçırmam yani.
Aynen öyle. Ben de dayanamam. Bunun bir şeye dikkat edeceğiz. Kömür man- mangalda böyle duman yapışarak olanlarına riskli.
Evet.
Çünkü kömür dumanında kanserojen maddeler var. Hani ona dikkat etmek lazım.
O eti de o şekilde yapıyorlar. Ondan da kaçınmak lazım.
Aynen.
Çok lezzetli oluyor ama lezzetli oluyor.
Eti fazla yakmayın diyorlar. Peki bezelye var mıdır evde?
Bir de iste, iste, iste pişirilmiş et vardı dumanda.
Dumanda. İşte bu somon fümeler, işte çok işte.
Somon, Japonya'da var.
Bezelye pişer mi evde?
Tabii yani fasulye, bezelye onlar zaten olmazsa olmazlar.
Bezelyenin faydasını bilir misiniz? Şifasını?
E, bezelyenin e, kuvvetli bir e, besin olduğunu biliyorum.
Gıdadır. Evet. Şimdi bu bezelyenin, bakın şu içinde biliyorsunuz bezelyenin kabukları yenmez. Çünkü artık kartlaştı. Ama şu bezelyenin içindeki şeyler, e, albümin dediğimiz protein çok yüksek içerisinde. Albümin dediğimiz protein çok yüksek. Ve bezelye spor yapanlar için, büyüme çağındaki çocuklar için iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane oldu mu Belçika'da kızların çok iyi bir koca bulacağına inanılırmış. Evet, Belçika'da böyle bir inanç varmış. Bir ara bunu duyduğumda ben de hiçbirinde dokuz çıkmıyor hakikaten. Hanımlar bilmiyorum vallahi. Bir de <laughs> e, dokuz, bunda da bak sekiz tane çıktı. Şimdi bunda albümin vardır. Albüminin faydası da şu, protein yapar, kas yapar ve aynı zamanda çok şifalıdır. Yani güçlenmeniz için çok çok iyidir. Bu da ziyan olmasa ya. Ee, şunu cebime atıyorum Ceyda, bu bezelyeleri de bir çorba morba bir şeyin içine at. Yazık, günah, çöp olmasın. Peki patlıcanla aran nasıldır?
Patlıcanı çok severim.
Peki.
Yani kızartmayı ol, olabildiğince aralıklı yemeye çalışırız ama bu yoğurtlu patlıcan kızartmasına da yani söylenecek bir şey yok.
Of maalesef. Maalesef.
Yani patlıcanın her şeyi var. Yani reçeli dahil her şeyi var.
Reçel.
Hamsi gibidir.
Hamsi.
Evet.
<laughs> Siz nerelisiniz?
<laughs> Ben e, uzun anlat yani programa özel bir program lazım.
Kökü? Uzun hikaye. Ama renkli gözler herhalde bir şey var.
Orta Asya'dan Anadolu'ya gelip Anadolu'dan Rumeli'ye geçip sonra Rumeli'den tekrar Anadolu'ya dönen bir boy.
Her yerden bir şey alınmış yani.
Her şeyden bir şey almışız.
Patlıcanda da nikotin yüksek. Hep nikotin zararlı deniyor ama Doğal yolla alınan az miktardaki nikotinin faydası da var vücuda.
Evet, evet.
Özellikle sigarayı bırakmak isteyenler hani e, biraz nikotin bantlarından yarar alabilir, bir de bol patlıcan yiyebilir. Hani nikotin kriziniz olmasın diye. E, hanımlar buyurun, Ahmet Özhan sizin, soru sormak isteyen varsa hadi buyurun bir soru sor. Soruyordunuz ya hala nasıl bu kadar yakışıklı, hala nasıl cildi güzel diye. Arada soruyordunuz, hadi buyurun şimdi Ahmet Özhan <laughs> karşınızda. Var mı soru sormak isteyen?
Sohbetin arasında çıkar zaten onların sorduklarına cevaplar.
Çıkar. Peki.
Sporsuz olmaz hayat. Yani spor yoksa hiçbir şey yok.
Ben çok
Teşekkür ederim.
ben çok merak ettim.
Yıllanmış şarap gibi.
Böyle dinç, diri kalmanızın sırlarını bugün öğrenmek istiyoruz.
Ee, tabii nefsani olarak değil, enaniyet olarak değil ama ben kendimi severim. Hoş olmayı, sağlıklı olmayı, aynaya baktığım zaman kendimi beğenmeyi severim. Bunun sebebi de sizleri sevmem. Sizlerin huzurunuzda çıktığım zaman sizlerin beni beğenmesi beni mutlu eder.
Sesi korumak için yaptığınız özel bir şey var mı?
Özel bir şey yok. Ee, sesin korunmasının en önemli e, kullanım aracı bir kere uykunuz yerinde olacak. Uyumanız gereken saatlerde uyuyacaksınız.
Evet.
Gece üçte yatıp da gündüz on birde kalkmak uyumak demek değil.
Evet.
Vücudu iyice atıl hale sokmak demek. Doğru saatlerde uyumak lazım. Ben yapabiliyor muyum? Yapamıyorum.
Siz geç yatarsınız benim bildiğim kadarıyla.
Geç yatıyorum, evet geç yatıyorum.
Gece yaşamayı mı seviyorsunuz?
<clears throat> Gece yaş...
O saatleri mi seviyorsunuz?
Yani geceler hülya demidir, aşıkların mahremidir. Gönül derdi çekenleri, gizlice yaş dökenleri, bağrımdaki dikenleri, gelin sorun gecelerden Ender Beyciğim.
Geceler güzel.
Geceler, evet. Ee, stres, asabiyet, sinirlilik, yüksek sesle konuşmak, bağırmak, çağırmak, hele sinirliyken bağırmak bitiriyor sizi.
Sizin baş düşmanı. Peki bir şey soracağım. Siz kaç yıldır sanatçısınız?
Tabii sigara, içki gibi şeylerden uzak, o temel şey.
Onları zaten biliyorum. Kaç yıldır ses, ses sanatçısınız?
Ben profesyonel olarak kırk beş yıldır ses sanatçısıyım.
kırk beş yıl.
Evet.
Şimdi kırk beş yıldır hala berrak bir ses var. Ben sizi sabah anons ederken dedim ki Ahmet Özhan bağırmadan şarkı okuyor. Son zamanlarda e, kimseyi eleştirmek asla hiç kimse birimizin haddi olamaz da çok fazla aşırı bağırarak şarkı okunuyor.
Evet.
Yanılıyor muyum? Normal bir bunu bir dinleyici olarak soruyorum.
Şimdi onun, Ender'cim, onun e,
Temiz sesle şarkı okunmasını özler olduk. Ama haksızsam haddimi aşmayayım, siz düzeltin.
öz, estağfurullah, estağfurullah. Ben hiçbir şeyi tek başına ya tek açıdan bakarak yargılama taraftarı değilim. Ee, bunu görüp taklit olarak yapanlar vardır. Onları bir tarafa bırakın ama bağırma ihtiyacı nereden gelir? Bağırma ihtiyacı e, toplum içerisinde sosyoekonomik olarak Muzdarip olan insanların sosyokültürel olarak duygularını dışa vurum biçimidir. Adam bağıracak derdi var. Adam bağıracak, terk edilmiş. Bireyden bahsetmiyorum.
Evet.
Sosyolojik bir ortamdan bahsediyorum. Çünkü müziğin <clears throat> türlerini değil, formlarını değil ama içeriklerini sosyolojik ortam, sosyal ortam oluşturur. Yani köyden kente gelmiş, varoşlarda sıkışmış kalmış bir adamdan piyano bir şey dinleyemezsiniz. Adamın derdi var, bağıracaktır. Bunu anlamak lazım. Bu sonra ticari bir e, getiri üslubu olarak benimsenmiş. Aman abi burada B'de, C'de en dik sesle bağıracaksın diye bir ticari argüman haline gelmiş. Ama felsefik tarafından baktığınız zaman bu psikolojinin dışa vurumudur. E, dingin ve klasik de yoktur bu olabildiğine. Ama makamın seyri itibariyle nota sizi oraya götürebilir. Melodi sizi oraya götürebilir.
Ben ben onu bahsetmiyorum yani, evet.
Ben onu da demiyorum. İşte söylediğimin nedenleri evet. budur. Özellikle arabesk dedi, denilen o türde bağırmak şarttır. Çünkü arabeskin e, dibin, dibinde bulunduğu şartlara bir itiraz vardır.
Doğasında var diyorsun.
Bir e, protest vardır özünde.
Anladım. Ama Türk sanat müziğini veya geleneksel şarkıları okurken bile çok zorlama.
Meyanlar da, meyanlar her zaman, meyanlar her zaman e, neva perdesinin, gerdaniye perdesinin üzerinde oluşan melodilerden oluşur.
Peki.
Şarkının formu odur. C'sinde o vardır ama bağırmak başkadır. Yok e, dik e, notaları icra etmek başka şeydir.
Peki.